Bugün pazar, vakit öğlen sonrası. Tıkanıklığı görüyor musunuz? Belediye başkanı Ordu günlerine gidiyor. Burası Altınordu'ya bağlı galiba. Gerçi büyük şehre bağlı olan da yukarısı. Fark etmiyor. Ama bakın. Görüyor musun? Ulaştepe. Kafayı bu işlere yor. Yalandan yere 1,5 milyon lirayı 500 kişilik konsere verme. Yürü yürü. Bakın şimdi kaynağı göreceksiniz. Kaldırımdan gideyim bari de. Ha, yeni mahalleden geliyoruz şu anda buraya. Pardon, kusura bakmayın. Nereden geliyoruz? Polis karakolunun oradan buraya kadar geldik.
Ne lan? Lan sakin ol.
Yürü daha Müslüman.
Abla bağırıp çağırmasın.
La ilahe illallah. Ya önün açık daha Müslüman, yürü daha. Az kay da ben de gideyim daha. Abi şehvetle eziyet için böyle işler yapıyorlar. Bu Novada'yı buraya kurarlarken ben yırtındıydım, yırtındıydım. Bakın şimdi. Buradan bakın.
Şimdi ilerisi açık. Diyeceksiniz ki ya burası şey, bakın. Bakın şimdi niye trafik tıkanıyor? Bu yurttaşlar buraya girmek için, görüyor musunuz? Halbuki şu gördüğünüz yemek sepeti yazan bu ikinci yolu açsalar Nova'da da problem olmayacak.